Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi, yelek örneği, süveter, kazaklar yapabileceğiniz çok amaçlı bir örgü anlatacağım. Örgümüz için orta kalınlıkta böyle gri renginde ip kullandım. üç numarada şişim var. Örneğin bu şekilde, bakın minik minik böyle yelkenler, fıstıklar. Harika bir örgü. Arka yüzü bu şekilde. Ön yüzü de bu şekilde değerli izleyicilerim. Şimdi bugün iki tane örneğini anlatacağım size. Bir örneği için altı ilmek arasıyla beraber altı ilmek altı ilmekten oluşan bir model bu. Hemen modelimize başlayalım. Ara ara da sizler için örmüş olduğum bu parçayı göreceksiniz. Şimdi e, dilediğiniz sevdiğiniz lastiği yaptıktan sonra alt ucuna şöyle ben yine araşayla başladım. Arka yüzden modelime başlıyorum değerli izleyicilerim. Kenar ilmeğinden sonra iki tane ilmeğimi düz örüyorum. dört tane de ilmeğimi ters örüyorum arka yüzde. iki düz, dört ters. Yine iki düz, dört ters olarak devam edeceğiz. Şimdi ön yüze geldim. Ön yüzde de iki tane araşa örüyorum. dört tane ilmeğimi düz örüyorum. Tam tersi. iki araşa, şöyle dört tane ilmeğimi düz örüyorum. Yine iki araşa. Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzde yine görüldüğü gibi bakın iki düz, dört ters. iki düz, dört ters. iki düz. Biraz hızlı geçiyorum. Şöyle. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Bakın. dört düz, iki ters. Ön yüzünde modelimin son sırasındayım. Şimdi iki tane ilmeğimi burada yine araşı ördüm. Bakın kenar ilmeğimden sonra dört tane olan düzümün bir tanesini örmeden aldım. Sonrasında bakın ipimi şöyle arka yüze aldım. Şöyle bir, iki, üçüncü şu üç tane düzün şöyle dibinden bir ilmek çıkardım. Değerli izleyicilerim bakın bir ilmek çıkardım. Yine ikincisinden bir ilmek çıkardım. iki, üç, bir de buradan dört ilmek. Şimdi bu dört tane ilmeğimi yine şişime geçirdim. Bir de bu bir ilmeğimle beraber onların beş ilmeği birden toplamış oldum bakın. Sonrasında buradaki üç ilmeğimi de düz örüyorum. Yine toplamda dört tane ilmeğim var. Şimdi arada iki tane araş ördüm. Şimdi ikinci modeldeyim bakın. dört tane ilmeğim düz olan bir tanesini aldım örmeden. Sonrasında şöyle bir, iki, üç şuradan dibinden bir ilmek çıkarıyorum. Yukarıya doğru bakın iki ilmek, üç, bir de ilmeklerin arasından toplamda dört tane ilmek çıkarmış oldum. Sonra sol şişime geçiriyorum. Bir de bu ilmeğimi. Hepsini aynı anda bir ilmek olarak örüyorum. Diğer üç tane ilmeğimi de düz örüyorum. Yine arada iki tane araşam var. Bakın bir örneğim <clears throat> oldu değerli izleyicilerim. Harika bir örgü. Şimdi ikinci modele geçmeden sizler için örmüş olduğum parçayı görelim. Harika ve kolay bir örgü. Beyazdan da bakın çok hoş durdu. Yine devam ediyorum. Hemen arka yüzden başladığımız gibi bakın iki düz, dört tane ilmeğimi ters örüyorum yine. Birinci sırada başlamış olduğum gibi. Şöyle dört tane ters. iki düz, dört ters. Sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Ön yüze geldim. Ön yüzde de görüldüğü gibi iki araşa bakın dört tane ilmeğimi yine düz örüyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretsiz. Size günlük çektiğim videolar bildirim olarak geliyor abone olan izleyicilerime. Şimdi arka yüzde de bakın görüldüğü gibi örüyorum. Yine iki düz, iki düz, dört ters. Bu altı ilmek ve dört sıradan oluşan bir model sevgili izleyicilerim. Arkalı önlü saydığımız zaman Şimdi bu şekilde sıramı tamamladım. Şimdi yine örneğimin bu son sırasını bakın öyle olduktan sonra yine aynı bu fıstıklı olan yerini yapacağız. Şimdi iki tane araşamı ördükten sonra burada bir tane bakın ilmeğimi örmeden aldım. İpimi şöyle arka yüze, şuradan bakın bir, iki, üç, dört tane çıkartmamız lazım. Şöyle bir ilmek çıkarıyorum. Hemen devamında iki, üç, bir de şu üç ilmeklerin arasından dört. Toplamda bu dört tane ilmeğimi sol şişime aldım. Bir de başta örmeden almış olduğum ilmeği hepsini aynı anda şöyle toplamış oldum bakın. Sonrasında buradaki üç tane ilmeğimi de düz örüyorum. Şimdi arada iki tane yine araş ördüm. Şimdi son örneğindeyim bakın. Bir tane ilmeğimi örmeden aldım. Biraz yavaş anlatacağım. Yine aynı şekilde değerli izleyicilerim. Buradan değil bakın. Şöyle bir ilmek, iki, üç, dört. Eliniz alıştığı zaman çok basit bir örgü. Sonra sol şişimi alıyorum ve devamında bu bir ilmeği de alıyorum. Sonra hepsini aynı anda toplamış oluyorum. Ve üç tane ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Yine iki araşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlıyorum. Bakın şöyle harika oldu sevgili izleyicilerim. Beyazdan çok da şık durdu bakın. Arka yüzü bu şekilde, ön yüzü de bu şekilde. Böyle. Bayan yeleği, bebek yeleği, erkek süveterleri yapabileceğiniz minik minik yelkenli bir örgü. Bugünlük bu kadar sevgili izleyicilerim. Beni e, yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli izleyicilerim diyorum.